Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, alerjik reaksiyonları tedavi etmek için kullanılan Avil 22.7 mg tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Avil'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. 1. Avil nedir ve ne için kullanılır? Avil, etkin madde olarak feniramin maleat, 22.7 mg içerir. Antihistaminik grubuna ait olan bu ilaç, histamin reseptörlerini bloke ederek alerjik semptomları hafifletir. Avil'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Mevsimsel ve yıl boyu süren alerjik rinit, saman nezlesi tedavisi. Kurdeşen, ürtiker ve ciltte kaşıntı tedavisi. Gıda veya ilaç alerjilerine bağlı semptomların giderilmesi. Böcek ısırıkları ve diğer alerjik reaksiyonların tedavisi. Avil, tablet formunda satılmaktadır ve eczanelerden reçeteli veya reçetesiz olarak temin edilebilir. İkinci Avil'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Avil kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği feniramin maleat veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa. Glokom, göz içi basıncı yüksekliği hastalığınız varsa. Hamilelik veya emzirme dönemindeyseniz, doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Dikkatli kullanınız. Araç veya makine kullanırken dikkatli olunmalıdır, çünkü uyku hali ve sersemlik yapabilir. Alkol ve diğer merkezi sinir sistemi baskılayıcı ilaçlarla birlikte alımı önerilmez. Yaşlı hastalar ilacın yatıştırıcı etkilerine karşı daha hassas olabilir. 3. Avil nasıl kullanılır? Yetişkinler ve 12 yaş üzeri çocuklar için, günde 1-3 kez bir tablet, doktor önerisine göre değişebilir. Maksimum günlük doz, doktor önerisi olmadan 3 tableti aşmamalıdır. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Yemeklerle birlikte veya yemeksiz alınabilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, aşırı uyku hali, baş dönmesi, çarpıntı gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Avil kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sinir sistemi üzerindeki etkiler. Uyku hali. Baş dönmesi. Dikkat eksikliği. Sindirim sistemi problemleri.
Mide bulantısı, kabızlık veya ishal, ağız kuruluğu, bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler, cilt döküntüsü, kaşıntı, hafif alerjik reaksiyonlar. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. 5. Avil'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Avil'in etkisi değişebilir. Alkol ve merkezi sinir sistemi baskılayıcı ilaçlar, sedatif etkileri artırabilir. Antihistaminik grubu diğer ilaçlar, uyku hali ve sedasyon riskini artırabilir. Antidepresanlar ve anksiyolitikler, yan etki riskini artırabilir. 6. Avil'in saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. 7. Avil aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Avil'in fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli uyku hali, solunum güçlüğü, kasılmalar, bilinç bulanıklığı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.